Ortalık iyice karardığında, etrafındakiler seçilmez olduğunda, biriyle yüz yüze gelecek istek kalmadığında içinde artık gitmelisin. Bakışlar iyice bulanıklaştığında gitmek gerek. Başka coğrafyalara, başka sokaklara, gökyüzünün henüz aydınlık vermeye devam ettiği yerlere. Bu kent üzerine çullanıyorsa sabah akşam ve ağırlığı adımlarını gün be gün yavaşlatıyorsa gitmelisin. Direngen adımlarla kalbini yormak pahasına başka sokaklarda yürümelisin. Sana ait her şey zamanla tükeniyorsa gitmenin vakti gelmiş demektir. Tükenmesinden korktuğun birkaç şey kaldıysa geride bırak. Kalbinden başka ağırlık olmasın üzerinde. Geride bıraktıkların, uzaklarda bir gece vakti yaktığın sigaranın dumanıyla çoğalsınlar hayatında. Hasret olsunlar, özlemek olsunlar, yitirmek olsunlar. Bir hayal olup gecene dolsunlar. Git ve giderken bakma sakın. Kalanlara, ardından bakanlara, ardından seslenenlere, geride kalanların gözlerine bakma sakın. Bakarsan gidemezsin. Gözlerinden çekip alamazsın kalbini. İnsanın kalbi en çok sevdiklerinin gözlerinde kalır. Geride kalanların gözlerine bakmamalısın. Bir bakarsan ateş ruhunu yakar, adımların yavaşlar, gidemezsin. Anneler elbette ağlar giden çocuklarının ardından. Anneler hep ağlar. Anneler en çok gidenlere ağlar. Gorki'nin anasında askerler Pavel'i almak için evini bastığında annesi Pelage ağlamaktadır. Yürekliliği azalmış, hiçbir şey yapamamak yüzünden ruhunu ısıran acı gözyaşları yanaklarına doğru inmektedir. Subay aşağılayıcı bir yüz ifadesiyle "Pek çabuk yaygaraya başladın analık. Dur bakalım. Şimdiden böyle yaparsan sonrası için dökecek gözyaşı bulamazsın." diyerek bakar zavallı kadına. Pelage'nin cevabı kızgın bir ses tonu ile gelir.
Analarda her vakit için dökecek gözyaşları bulunur. Her vakit. Anladınız mı? Uzaklar, annelerin gözyaşlarıyla yıkanırsa zarar veremez sana. Anneler elbette ağlar. İlle de geleceksin. Veda etme sakın. Hiçbir cümlenin sonuna bitiş sözcükleri ekleme. Yarın hep senin için ve umut hep senin. İdamına yarım saat kala annesi ve kardeşleriyle konuşuyordu adam. Sean Penn oynuyordu filmde. Dead Man Walking'in bir sahnesiydi bu. İdam mahkumu adam ailesiyle son konuşmasını yapıyordu telefonda. Dik durmaya çalışıyordu. Sesinin titrememesi için çaba sarf ediyordu telefonun başında. Tedirginliğini, korkusunu gizlemeye çalışıyordu. Telefon konuşmasının sonunda tekrar görüşürüz diye kapattı telefonu. Tekrar görüşürüz. Yarım saat sonra ölüm muhakkak olduğu halde yarım saat sonra görüşürüz. Nefes alıp vermeye devam ettiğimiz ölçüde tekrar görüşürüz. Tekrar görüşebiliriz. Bu umudun adıdır işte. Duanın adıdır bu. Yaşıyorsak sonrası hep var. Sahici bir umut olarak var. Hakikat bu. Buna bütün kalbinle inan. Buna bütün varlığınla inan. İnsan inanmaktan ibarettir. İnsan hatırlamaktan, insan umut etmekten, insan hayal etmekten. Hakikat bu. Yarın varsa her şey var. Allah varsa her şey var. Yaşıyorsak hayata dair en anlamlı cümleleri söyleyebilme şansı hep var. Geri dönebilme ve yeniden başlama şansı. Yeniden başlayabilme. Ne olursa olsun yeniden, usanmadan, unutmadan, utanmadan. Tekrar görüşürüz. Tekrar görüşürüz.